Karıcığım 10.000 olduk. Ben de bu güzel anı mükemmel bir konuyla ölümsüzleştirmek istedim. Bugünkü konumuz bunlar. Bugün sizinle beraber bilimsel olarak anime kızları neden çekicidir bunu inceleyeceğiz. Anime kızı sevgilinizin ilaçlarınızı aldıktan sonra kaybolmasını istemiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu arada 100.000 olursam buna benzer bir tane daha video gelecek ve 100.000 videosunda şu iki anime kızını sizden iki kişiye hediye ediyor olacağım. Şimdiden rüşvetimi vereyim. 100.000'de abonelere anime kızı dağıtacağım. Bir de bizi 10.000 aboneye ulaştırdığınız için sizlere de en içten teşekkürlerimizi sunarız. Öncelikle sizi üzmek istemem ama anime kızları aslında güzel değil. Hatta eğer gerçek olsalardı muhtemelen güzellikten oldukça uzak olurlardı. Burada size bunları güzel gösteren şey aslında zihninizin buradaki boşlukları tamamlıyor oluşu. Burada demek istediğim şu. Anime kızları aslında genel olarak bizim gözümüz için çok fazla detay içermiyorlar. Yüzlerini detaylı olarak inceleyecek olursanız sade yüz çizgilerine sahipler. Yani yüzlerini genel olarak bakarsanız herhangi bir leke, bir iz, bir kusur, bir çukur, bir sivilce lekesi, bir şey, herhangi bir siyah nokta, hiçbir şey görmeyeceksiniz. Yani tamamen berrak ve pürüzsüz bir sıfatları var. Bununla beraber abartılı ama basitleştirilmiş gözleri var. Yani gerçek insanların gözlerindeki gibi damarlar, gözlerin kenarlarındaki kırışıklıklar, kaşlar ve kirpikler bunlar da belirli değil. Aynı şekilde çok düz saç şekilleri var. Yani genel olarak bakarsak anime karakterlerinin saç şekilleri çok değişik. Gerçek dünyadan çok fazla uzak, evet. Fakat çok düzden kastım aslında şu. Şu an kamerada benim saçlarımın görüntüsüne bakacak olursanız örgümden dışarı çıkan telleri, kafamdan sağa sola fırlanan o tek tük telleri görebiliyorsunuz. Fakat herhangi bir anime karakterinin kafasındaki saçları incelediğinizde böyle kusurlara denk gelmiyorsunuz. Ve son olarak belirgin ama çok az detaylandırılmış vücut hatları. Şimdi bu detaylardan arındırılmış karakterlerin temel amacı aslında bütçeden kısmak. Yani ne kadar az detay varsa bütçeyi o kadar az yorarsınız. Genel olarak animasyonun en temel noktalarından bir tanesi bu. Fakat az detay olayı zamanla estetik bir hal almaya başlıyor. Burada da Gestalt ilkeleri denen bir durum devreye giriyor. Burada aslında bu az detayı beyniniz sizin için güzel bir hale getiriyor. İnsan beyni genel olarak eksik bırakılmış, yarım bırakılmış şeyleri tamamlama eğilimindedir. Ve bu psikolojik eğilim Gestalt psikolojisinin en temel taşlarından bir tanesini oluşturur. Örneğin ben burada size ekrana rastgele 3 tane nokta koyarsam beyniniz istemsizce bu 3 noktayı birleştirip bundan bir üçgen oluşturma eğiliminde. Sizin bunu durdurma gibi bir lüksünüz çoğu zaman yok. İşte bunun aynısı herhangi bir anime karakterini gördüğünüzde de oluyor. Buradaki eksik yüz hatları, karaktere ait eksik bilgiler beyninizin aslında kafanızın içinde bu karakterin bu eksikliklerini kendi tecrübeleriyle, kendi sevdiği özellikleriyle doldurması sonucunda siz bu karakteri daha çekici bulmaya başlıyorsunuz zamanla. Yani temelde burada animasyoncunun, yapımcının size sunduğu eksik karakteri beyniniz kendi hayal gücüyle, kendi arzuları doğrultusunda doldurup sizin için ideal bir karakter ortaya çıkarıyor. Peki bu mekanizmada çekicilik nasıl çalışıyor? Bu karakterin görmediğiniz yüzündeki detaylar aslında sizin hoşlandığınız yüz detayları tarafından dolduruluyor. Bu karakterin mimikleri sizin sevdiğiniz mimiklerin yerini alıyor.
Ve aynı şekilde bu karakterin yapmış olduğu belli başlı hareketler sizin geçmişinizde güzel olarak adlandırdığınız belli başlı anlarla, belli başlı jest ve mimiklerle eşleşiyor. Bu şekilde karşınızdaki yapay karakteri gitgide daha çok çekici bulmaya başlıyorsunuz. Sonuçta da buradaki karakter sizin hayal gücünüz doğrultusunda bir mükemmellik kazanmış oluyor. Böyle söyleyince belki çok abartılı gelmiş olabilir ama bu durumun aynısını gerçek dünyada defalarca kez yaşadığınızı iddia edebilirim. Örneğin çok klasik, çok genel bir şeydir. Mesela otobüse bindin, karşıda bir kadın gördün ve dedin ki aman Allah'ım ne kadar güzel bir kadın. Hayatımda gördüğüm en güzel kadınlardan bir tanesi herhalde buydu dedin. Ama o kadını gördüğün süre yaklaşık 2 saniye. Bunun aynısı bir erkek için de geçerli. Tam bu noktada beyniniz yaklaşık 2-3 saniye gördüğünüz karakterdeki detayları analiz edemediği için oradaki boşlukları kendi istediği şekilde dolduruyor. Karşıda baktığınız karakterin elinde bir kitap gördünüz. Dediniz ha demek ki kitap okuyormuş. Karakterin herhangi bir hareketini gördünüz. Dediniz ki bu demek ki nazik birisi, sıcak birisi, bana karşı iyi davranır. Muhtemelen çok akıllıdır. Ben bununla çok iyi anlaşırım gibi gibi gibi. Ama aslında belki karşıdaki adam dahmır, dahmer neyse artık o. Nereden bileceksin? Ya da belki karşıdaki kadın sana manipülasyon yapıp evini, barkını, her şeyini sattırıp kendi kocasıyla beraber senden dolandırdığı paralarla Bali'de tatil yapacak. Bunu nereden bileceksin? İşte beynin buradaki boşlukları senin kendi arzu edeceğin şekilde doldurduğu için gerek anime karakterlerinde olsun, gerek de metroda, otobüste, yürüyen merdivende, şurada burada gördüğünüz ve anlık olarak aşık olduğunuz karakterlerde olsun. Temelde bu şekilde eksik karakterlerin size güzel görünmesinin sebebi beyninizin buradaki eksiklikleri kendi hayal gücüyle, kendi arzularıyla doldurmasından dolayı. Sonrasında bu anime kızlarının güzel olmasının bir diğer sebebi de aslında yüz hatlarının evrimsel olarak bize onları çekici gösterecek şekilde lanse ediliyor oluşu. Bebek şeması diye bir kavram var. Biliyor musun bunu? Konrad Lorenz diye bir eleman tarafından ortaya atıldı. Bu herif bir zoolog. Konuşamadım. <laughs> Zoolog diyecektim. Zoolog neyse. Sen bu bebek şeması denen şeyi duydun mu daha önce? Buna dair bir fikrin var mı?
Evet, canlıların bebek hallerinin neden daha sempatik geldiğini açıklıyor.
Temelde Lorenz diyor ki eğer bir canlının büyük gözleri varsa, yuvarlak bir suratı, genel olarak görece daha küçük burnu ve ağzı ve kafasının boyutu da gövdesine oranla büyükse, yani bebek özelliklerini taşıyorsa bu durumda insan beyni otomatik olarak o canlıya karşı bir şefkat, bir koruma içgüdüsüyle yaklaşıyor. Ve az önce saydığım özelliklerin tamamı doğal olarak bebeklerde bulunan özellikler. Çünkü bir insan bebeğinin hayatta kalması için etrafından sevgi, şefkat ve ilgi görmeye ihtiyacı var. Mesela biz insanlar zürafa gibi değiliz. İnsanlar genel olarak bebeklerini prematüre olarak doğuruyor. Yani eğer insanlar dik yürümüyor olsaydı yaklaşık olarak 12-14 aylık bir gebelik sürecinden geçiyor olmaları gerekirdi. Fakat şu anda 9 ayda bebeği pörtletiyorlar. Bu durumda bebek en azından 5 ay daha anne karnındaki gelişmesini dışarıda sağlamak zorunda kalıyor. Bunun en güzel örneği ne? Mesela zürafalara bakın. Çita kovalarken zürafa kaçıyor kaçıyor. Sonra bir anda kaçarken bebeği orada resmen sıçıyor, bırakıyor. Yere düşen zürafa yavrusu yere düştüğü gibi ayaklanıp koşmaya başlıyor. Fakat ortalama bir insan yavrusunda koşma sen daha iyi bilirsin. Ortalama bir insan ne zaman ayaklanıp yürüyebilmeye başlıyor? Yani bir yaşında yürüyor. Düşün. Mesela zürafa yavrusunu Atıyor, attığı gibi o yavru bırak yürümeyi koşmaya başlıyor. İşte temelde bu nedenlerden dolayı insan bebeklerinin belli bir muhtaciyeti var. Ve insanlar da bunu karşılamak için evrimsel olarak kendilerini bebek yüzlü şeylere karşı daha fazla sevgi, şefkat, ilgi, bir koruma içgüdüsü gösterirken buluyor. Bu durumu anime karakterlerinde inceleyecek olursak genel olarak baktığınızda, yani bir anime karakterinin yüzüne baktığınızda orantısızca büyük gözlerini görebilirsiniz. Bununla beraber aşırı küçük burun ve aşırı küçük bir ağza sahipler. Genel olarak yüzleri bebeklerinki gibi daha yuvarlak yapılarda ve çok daha yumuşak yüz hatlarına sahipler. Ayrıca bedenlerine genel olarak bakıldığında da daha minyon tipliler ve kafaların gövdelerine oranla çok daha büyük görünüyor. Yani ortalama olarak bir bebeğin sahip olduğu bütün fiziksel özelliklere sahipler ve bundan dolayı insanlar bu tip karakterlere baktığında bebeklerdeki gibi, yani bebekleri gördüğündeki o içinde oluşan sevgi, şefkat duyguları gibi aynılarını anime karakterlerine karşı da besleyebiliyor. Ayrıca bir izleyici bir anime kızına baktığında onun sadece hani bebeksi olarak görünüşünden ziyade onun sevimliliğiyle, onun masumiyetiyle de ilişki kurup kendisini ona duygusal olarak daha fazla bağlıyor ki bu da bu oluşturulan bebek şeması etkisini bir kat daha arttırıyor. Yani sonuçta bebek şeması anime karakterlerinde gerçek dünyadaki insanlara göre çok daha baskın olduğu için bu onların yüzlerini ve bedenlerini insanlar tarafından daha masumane, daha sevilebilir bir hale getiriyor diyebiliriz. Fakat burada olay sadece yüzlerinde de bitmiyor. Şimdi bu karakterlerin biraz saçlarına, başlarına da bakacağız. Genel olarak bu anime denen şeyin çizim olması sebebiyle yüzde belli bir hat oluşturmak çok zor. Yani mesela çok klasik bir şeydir bu şeyde, Dragon Ball animesinde. Dragon Ball'da herhangi bir karakterin suratını koyun, ondan sonra saçını değiştirin, başka bir karaktere dönüşüyor. Yani karakterlerin arasındaki fark aslında yüzlerinden veya vücutlarından değil, genelde saç şekillerinden, kıyafetlerinden, vücutlarında belli başlı aksesuarlar, belli başlı izler, lekeler, bir şeyler varsa onlardan bulunuyor. Eğer bunun aksi yapılmak istenirse bu muhtemelen animasyon bütçelerini çok fazla zorlayacağı için herhangi bir animasyon stüdyosu böyle bir uğraşa girmiyor. Yani genel olarak bakarsak aynı stüdyo tarafından çizilmiş iki anime karakteri arasındaki temel fark bunların saç renkleri, şekilleri veya kıyafetlerinden ibaret. Onun dışındaki taslak genelde aynı oluyor. Fakat insanlık olarak bize bu çeşitli renklerdeki saçlar, çeşitli türdeki kıyafetlerde çekici gelebilecek şekilde tasarlanıyor. Yani en temelde bu tasarımdaki absürtlük, mesela mavi saçlı bir anime karakterinin olması görsel monotonluğu yıkıp izleyicinin dikkatini ekranda daha uzun süre tutmasını sağlıyor. Yu-Gi-Oh saçı gibi. Yugi'nin saçları müthişti ya. Yıllarca en sevdiğim şaka şeydi. <laughs> Bir tane meme yap. Hoşlandığım kız olgun erkeklerden hoşlanırım dediğinde ben oraya Yugi'yi koymuşlar. <laughs> Madalyonu bunu firavuna dönüştürüyor ya. Böyle bir anda olgun oluyor. Boyu 20 santim falan uzuyor. Nerede kalmıştım ya? Ha, kıyafetler, saçlar, maçlar. Neyse işte bunlar sizin ilginizi daha çok çekiyor. Ve bunun <laughs> sizin ilginizi çekmesinin bir sebebi, seninle beraber Dayışov izliyorduk da şey diyordu, hatırlıyor musun? <laughs> İşte Orta Doğulu genetikleri çok kötü çocukları oluyor böyle berduş berduş. <laughs> Diyorlar ki <laughs> bizim aileye bir genetik miras lazım. Gidip bir tane İsveçli bulalım getirelim. Onu da getiriyor. Ondan çocuk gibi gene de böyle işte mendebur suratlı bir şey dönüşüyor diye. <laughs> O hikaye. Yani bunun aynısı biyolojik olarak sizin için de geçerli. Mesela burada bu sene muhtemelen bunun analizini yapacağım ama bir tane turuncu site var burada hepimizin bildiği. Turuncu site yılda bir dünyadaki en kaliteli veri analizlerinden bir tanesini yayınlıyor ve bu analize göre genel olarak insanların sevdiği kadın türleri kendi ülkelerinde bulunmayan kadınlar. Örneğin Orta Doğulular daha çok Slav kökenlilerle ilgileniyor. Slavlar daha çok esmerlerle ilgileniyor. Aynı şekilde Asyalılar dünyanın öteki tarafıyla ilgileniyor. Amerikalılar ekseriyetle Asyalılarla ilgileniyor. Yani genel olarak insanlar kendi genetik miraslarını taşımayan gruplarla daha iletişim içindeler diye özetleyebilirim ben bu durumu. <laughs> Turuncu site data analizi videosunda tekrar detaylıca değineceğiz bunlara. Ne oldu, niye güldün? Ya gerçekten turuncu site yılda bir dünyadaki en kaliteli veri analizlerinden bir tanesini yayınlıyor. Müthiş bir şey. İstatistik istatistiktir. Bilim bilimdir. Burada anime kızı da anlatıyorsam bilim bilimdir. İşte sonuçta da sen buradaki gibi kendi genetik mirasından olmayan sapsarı gözlü kırmızı saçlı bir karaktere karşı aşırı bir duygusal yakınlık besleyebiliyorsun ve vücudun içten içe diyor ki bu genetik miras olarak bana oldukça uzak, genetik miras olarak bana ne kadar uzaksa benim bundan çocuğum olduğunda çocuğumun herhangi bir genetik hastalığa veya fiziksel immobiliteye sahip olma ihtimali o kadar düşük olur. Ama sizi ele geçirmeye çalışan noktalar sadece bunlarla da kalmıyor. Şimdi sırada herkesin sevdiği fanservisler var. Ben sevmem, bana bakma. Fanservis dediğimiz şey animelerde karakterlerin izleyicileri tırnak içinde memnun etmek amacıyla sunduğu belli başlı işte içinde cinsellik, belli başlı erotizm barındıran sahneler. Bunlar genelde işte böyle bir plaj sahnesi mesela kesin olur. Böyle bir denize giderler, bir plaj sahnesi. Ya da şeye, bu Japonlarda çok şey ya, kaplıcaya giderler, hamama. Bunlar kesin olur. Ya böyle sahneler genel olarak kadınların pasif korunmaya değer daha böyle benim tabirimle acınası gösterilmesini sağlıyor. Ve bu da güncel olarak feminizm bakış açısıyla bakıldığında kesinlikle kabul edilebilir şeyler değil. Yani modern feminizm açısından veya günümüz toplumundaki modern kadın rolü açısından kesinlikle kabul edilebilir şeyler değil bakıldığında. Çünkü bir kere tamamıyla gerçeklikten uzaklar. Fakat insan beyni, daha doğrusu buradaki örnekteki söylediğimiz üzere erkek beyni böyle sahneler gördüğünde insan beynini bir kenara bırakıp maymun beynini devreye sokuyor. Ama işte maymun beyniniz bunları gördüğünde aktifleşiyor ve buna karşı ister istemez bir ilgi göstermeye başlıyor. Mesela bunun en güzel örneği şeyde vardı. Fairy Tail'deki karakterler. Fairy Tail'deki bir kadın karakter ne zaman birisiyle dövüşse bu animeyi R-rated yapacak seviyede böyle iki parça kumaş karakterin üstünü koruyor. Onun dışındaki her şey yok oluyor.
Ama oradaki bazı karakterler mesela Erza senin tarif ettiğini çok uymuyor. Güçlü bir karakterdi o. Kadın olarak güçlü bir kadın karakterdi yani.
Evet, doğrudur. Şimdi ona da gelecektim. Burada genel olarak kadın tiplemeleri, yani Buradaki karakterlerin psikolojilerinden de az sonra bahsedeceğiz ama genel olarak bu tip, yani daha böyle ergen çocuklara hitap eden animelerde iki tip kadın karakter var. Bunlardan bir tanesi yıkık pısırık çok da halta yaramayanlar. Bir de aşırı güçlü kadın karakterler. Yani OP diyeceğimiz seviyede kadın karakterler. Mesela Fairy Tail'deki Erza genel olarak ilk başlarda ana karakterden falan filan çok daha güçlüydü. Hatta Lonca'daki en güçlü bir iki kişiden birisiydi kadın karakter olmasına rağmen. Zaten genel olarak bu tip animelerdeki kadın karakterler bu şekilde ikiye ayrılıyor. Ya tam anlamıyla pısırık bir şey oluyorlar. Böyle hiçbir şey yaramaz, ana karakter olmadan bir şey yapamayan bir şey oluyor. Ya da aşırı OP oluyor. Yani genel olarak bu spektrumun iki noktasındalar. Fakat yine de bu karakterlerin fan servis objesi olması, yani fan servise kurban gitmelerini bir şey değiştirmiyor. Bu da böyle minik problem. Bir de tabii bu fan servisin şöyle bir detayı var. Demografik yapı olarak bakıldığında anime izleyicilerin yaklaşık %70'ini erkekler oluşturuyormuş. Bu %70'lik grubunda ekseriyetle yaş grubu 18-34 arasında. Bu en çok, en yoğun anime izleyen grup gerek yaşı gerek de cinsiyeti sebebiyle böyle etkilere daha hassas olabiliyorlar. Böyle fan servis sahnelerden daha kolay bir şekilde etkilenip böyle karakterlere karşı gerek cinsel gerek duygusal yoldan bir tık daha fazla bağlanabiliyorlar. Bu bölümü de bitirelim. Peki bir kadın olarak fan servis sahnelerine karşı yorumun nedir? Mesela fan servis sahne görmek seni rahatsız ediyor mu? Bunu görünce kendi kendine yıkık pezevenk böyle mi yapıyorsunuz bu karakteri falan diye düşünüyor musun?
Ya anime içinde genelde saçma geliyor o tarz şeyler ama animelerin içinde çok fazla saçma sahne zaten oluyor. O yüzden para kazanmak için yaptıklarını düşündüğüm için aslında çok bir şey hissetmiyorum aslında.
Mesela izleyince seni rahatsız etmiyor yani. Zaten bunu izleyen insan bundan rahatsız olmuyordur. Bundan rahatsız olan bunu izlemiyordur gibi gibi. Mantıklı. Bir de bu anime kızlarının size psikolojik bir çekiciliği var. Yani genel olarak bu karakterler sadece görsel olarak değil, psikolojik olarak da sizin beyninizde oluşturduğu yer açısından da size ayrıca bir çekicilik, daha doğrusu sizin onlara karşı ayrıca bir ilgi duymanızı sağlıyor. Mesela en temelde bir idealizasyon. Yani bu karakterin kurgu olmasına rağmen bir ideal insan kalıbı altına, yani kafanızın içinde bir ideal insan kalıbı altına sokulup buna karşı bu mutlak insan ve ben bunu seviyorum algısına sahip olmanız. Ondan sonra deminden beri söylediğimiz gibi bu karakterlerin masumiyetleri, özellikle bu hani kendilerini aciz gösteren jest ve mimikleri aynı şekilde bunlara karşı o bebek etkisindeki durumun aynısını sağlıyor. Fakat bunu duygusal olarak sağlıyor. Karşınızdaki karakterin masum oluşu sizin ona karşı daha böyle koruyucu, kollayıcı, böyle bir şefkat dolu bir şey yapıcı, ne? İşte safe zone oluşturmaya çalışıyorsun o karakteri içeren. Sonrasında bir de bu karakterlerin kendi içindeki zıt özelliklerinin insanlara karşı bir cazip gelmesi var. Mesela çok klasik karakter tiplemelerinden kadın karakter aşırı kibirli, aşırı küstah ama içten içe aslında çok sempatik, çok sevgiye muhtaç falan filan, böyle yavaş yavaş kendi ne denir ona, buzlarını kırıyor, yıkıyor, eritiyor. Öteki taraftan mesela aşırı saplantılı şeyler var. Bir tane şey vardı. Lisedeyken izlemiştim. Pembe saçlı bir kız. Başka bir karakter bunun sevgilisinin elini tuttu diye gidip onu bıçaklıyordu. O sahneyi hatırlıyorum mesela. O psikopat bir şekilde böyle bir şeyi vardı.
Obsesyonu vardı. Yani işte genel olarak bu tip şeyler ya da mesela bir karakterin aşırı dominant olması, şu arkamda gördüğünüz ablaya anlamsız bir şekilde duyulan sempati gibi. İnsanların bu karakterlere karşı, bu karakterlerin bu uç karakteristik özelliklerine karşı sempati arttırıyor ve son olarak duygusal yatırım. Oturup bir karakteri yaklaşık 10-15 hafta boyunca her gün 20 dakika izliyorsan, ki çok daha uzunsa çok daha fazla, buna belli bir duygusal yatırım yapıyorsun. Buna belli bir zaman ayırıyorsun ve bu karakter senin beyninde ilmek ilmek işleniyor. Bu duygusal yatırımın sonucunda da bu karakterler sana ister istemez çekici gelmeye başlıyor. Bu sanal ortamların, bu hayali dünyaların size kazandırdığı bir avantaj var. O da escapism, yani gerçek dünyadan kaçışınıza da bir nevi yardımcı oluyor oluşu. Şimdi gerçek hayat dediğin şey bok gibi bir şey yani. Bunun hepimiz farkındayız. Gerçek hayat dediğin canın sıkılır, stres yaparsın, çalışmak zorundasın, hastalanırsın, yorulursun, uykun gelir veya çok fazla uyursun, oğlum dersin bütün günüm boşa gitti. Yani gerçek hayatta çok ufak şeyler çok fazla büyük problem çıkarabiliyor. Fakat genel olarak sanal kurgulara baktığında neredeyse hiç böyle günlük hayatın ufak tefek problemleriyle karşılaşmıyorsunuz. İnsanlar da bu gerçek hayatın bu boktan durumundan kaçabilmek için ister istemez kendi bilinçlerinde oluşturdukları belli başlı dünyalara göç etmeye çalışıyor. Mesela kitap okuyarak bunu yapabilirsiniz. Oyun oynayarak yapabilirsiniz. Film izleyerek yapabilirsiniz. Bizim örneğimizde de bunu anime izleyerek gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi genel olarak bir anime karakterlerine baktığımızda deminden beri anlattığımız şekilde bir kusursuz güzellik algısı var. Bununla beraber abartılı kişilik özelliklerine sahipler. Çok temiz duyguları var. Çok saf ve temiz hikayeler yaşıyorlar. Ve son olarak az önce söylediğimin aynısı, gerçek dünyadaki çok fazla ufak tefek problemin olmadığı, genel olarak mesela anime karakterlerine baktığında böyle çok net iyiler ve çok net kötüler vardır. Gerçek dünyada olduğu gibi çok fazla gri karakter, yani hem orada hem burada olan karakterler çok fazla yoktur. Aynı şekilde böyle sevgi, dostluk, işte bir şeyleri başarma, kendini gerçekleştirme gibi şeyler çok kısa sürede ve hepsi bir anda olur. Mesela işte ne bileyim rastgele bir anime izliyor ol. Burada karakter aşkını bulabilir, karakterin çok iyi dostlukları vardır. Karakter bir anda kendini gerçekleştirip en güçlü, en başarılı, en şöyle böyle karaktere dönüşebilir ve bu noktada işte sen kendi gerçekliğinden kaçıp o karakterle bir bağ kurarak kendin de bunları yaşıyormuş gibi beynini kandırıyorsun. Ha bir de son olarak görsel estetik gerçek dünyada animelerde, filmlerde veya kitap okurken kendi kafanızda kurduğunuz dünyalardaki kadar güzel değil. Gerçek dünyadaki en heyecanlı şeyler bile hem çok kısa sürüyor hem de çok yavan, böyle tatsız, böyle yulaf gibi <laughs> tadı yani. <laughs> Nasıl anlatayım? Gerçek dünya yulaf gibidir. <laughs> Evet. Gerçek dünya yulaftır. Yani sonuçta bu fantastik dünyalar size gerçek dünyanın boktanlığından, rutinliğinden ve bu yulaf tadından kaçma imkanı sağlıyor. Hatta bununla alakalı kendimden minik bir örnek vereyim. Misal ben anime izlemeye başladığım zamanlar Naruto izliyordum. O zaman bir okuldan arkadaşım demişti, gelmişti böyle. Daha ilkokul 7. sınıfta. Aga bir tane çizgi film buldum, çok fena, ninjalar minjalar var. Çocuğun içinde bir şey var. Birbirleriyle dövüşüyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Çok güzel. İzleyelim falan. İyi hadi izleyelim. Edik bir bok başladık. O şey ilkokul 7. sınıfta işte başladım. Ben Naruto'yu bitirdiğimde son bölümde Naruto evleniyordu. Ben de aynı yaz evleniyordum. Yani yaklaşık olarak ben kaç sene oluyor? Bir 15 sene falan Naruto izlemişim. <laughs> Ve bunun sonucunda ben animeyi bitirdiğimde adamla aynı yaştaydık, ikimiz de evleniyorduk. Şu an herif çoluğa çocuğa karıştı. Ben bitirdiğimde gerçekten duygusal olarak bir şey hissetmiştim. Yani onu bitirdiğim an kendi kendime dedim ki böyle bir dedim lan büyüdük yani, şey oldum artık. Böyle bir hayatın sillesini yemişim gibi hissettim. O kendime oluşturduğum fantastik Naruto izleyen dünyamdan bir anda sıyrılıp gerçek dünyanın o yulaf tadıyla tekrar karşılaştım. Ben bu benzetmeyi çok dehşet sevdim. <laughs> Yulaf tadı. Çok iyi değilim ama gerçekten gerçek dünyanın kendine ait bir yulaf tadı var. Neyse, buraya kadar her şey güzeldi. Arkadaşlar bundan sonra 18 yaş altı izleyicilerimi kanaldan dışarı davet edeyim. <laughs> Bu arada 18 yaş altı %3 falan zaten. Çok fazla yok da. Genelde annesinin babasının telefonundan girenler var, onları biliyorum. Neyse, sizi bir videonun dışına alalım. Bundan sonra yetişkin büyükleriniz olarak apayrı bir konuya giriyoruz. Anime karakterlerinin vücutları neden bizim için çekicidir? Bunu inceleyeceğiz. Şimdi bilimsel olarak biz biliyoruz ki belli başlı vücut hatları, belli başlı vücut özellikleri insanlara daha çekici geliyor. Mesela simetri. Genel olarak yüz simetrisi ve vücut simetrisi insanlara karşıdaki bireyin sağlıklı olduğu yönünde bir izlenim kazandırır. Ve bu da doğal olarak karşıdaki insanın çekici gelmesine sebep olur. Burada %100 mükemmel bir simetri olmasına gerek yok. Mesela şey vardı. Türkan Şoray beni diye bir gerçek vardır mesela. Babanıza sorun. Türkan Şoray ne ya? <laughs> Türkan Şoray beni nasıl bir şeydir diye o anlatsın. Ya da aynısı şeyde de var. Neydi senin sevdiğin gacı sarışın? Marilyn Monroe'nun da şurasında bir yerinde bir tane beni vardı mesela. Yüzü çok güzel, çok simetrik, her şey çok ama bir tane o kusur denmez ona aslında da hani o mükemmelliği bozan bir şey var. Bir kusuru var. Değil mi? Kusur denir mi? O beni oradan alsam bence bir tık daha az güzel olurdu Marilyn Monroe. Fakat genel olarak bakarsak evet, yüz ve vücut simetrisi insanların çekici görünmesi için önemlidir. Ondan sonra bel kalça oranı. Arkadaşlar bunu kafaya yazın. 0.7-0.66 sizin için kilit sayı. Bel kalça oranı 0.66-0.7 arasındaki insanlar genel olarak toplumun çoğunluğu tarafından daha çekici kabul ediliyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu bilimsel araştırmalar söylüyor. Ve son olarak orantılı vücut hatları ve sağlıklılık ipuçları. Mesela daha parlak göz beyazları, daha parlak diş beyazları. Aynı şekilde teninizin daha parlak olması ve teninizin daha az lekeli, daha lekesiz, pürüzsüz, nasıl diyeyim, böyle bir cildinizin olması. Bu tip unsurlar. Aynı şekilde mesela kol gövde oranınız, bacak gövde oranınız veya bacaklarınızın kollarınıza oranı, kafanızın gövdenize oranı. Genel olarak bakıldığında vücudunuzun proporsiyonlarının düzgün olması çekiciliğin önemli unsurlarından bir tanesi. Genel olarak kadın anime karakterlerinin vücutlarında bu ölçekte inceleyecek olursak ince belli, uzun bacaklı, kalça ve göğüsleri görece çok daha iri, daha küçük yüz hatlarına sahip, genelde bir tık daha büyük kafalı karakterleri görüyoruz. Mesela bunların en güzel örnekleri ve hatta en abartılı, daha doğrusu burada anlattığım örneğin en abartılı, en güzel temsili One Piece'teki kadın karakterler. Mesela karakterin beli boynuyla aynı kalınlıkta ama kalçaları ve göğsü yaklaşık bunun 3 kat falan daha büyük. Fakat buna rağmen bu karakterler bile insanlara çekici geliyor ve bunları gavurların tabiriyle waifu statüsüne koyabiliyorlar. Burada temelde yapılan ne? Buradaki temel hareket estetik idealizasyon. Yani Bu karakterin gerçek hayatta nadir bulunan mükemmel özelliklere sahip olması ve gene en başta anlattığım şekilde sizin bu boşlukları kendi kafanızın içinde doldurmanızdan geliyor. Devamında bir de bu karakterlerin gerçekçi olmaması teknik olarak sizin için çok bir şey ifade etmiyor. İnsan zihni genel olarak abartılı karakterlere, gerçekçi olmayan vücut oranlarına dahi hayır bu gerçek değil o yüzden ben bunu güzel olarak adlandırmayacağım gibi bir şekilde yaklaşmıyor. Ve sonunda biyolojik olarak neden belli başlı vücut hatlarına, belli başlı özelliklere ilgi duyuyorsunuz? %100 bilim anlatıyorum. Müthiş değil mi? Bunun en temeli evrimsel psikoloji. İnsanoğlu olarak yaşamamızın aslında tek bir nedeni var. O da ne? Çocuklarınızın hayatta kalabilmesi ve soyunuzu devam ettirmek. Yani temelde soyunuzu tüketmemek. Ben genel olarak modern insanın bundan daha büyük bir hayat gayesi olduğunu düşünmüyorum. Yani bunun birinci sebebi evrimsel olarak belli başlı vücut hatlarının, belli başlı özelliklerin insanlara güzel gelmesi yönünde. Fakat burada olay sadece evrimle bitmiyor. Peki neden büyük memeler ve büyük kalça insana güzel gelir? Bunun en temel örneği az önce söylediğim ilk öncül, yani evrimsel psikolojik olarak bunların size güzel gelmesi, bunların aslında sizin soyunuzu devam ettirmenin en büyük öncüllerinden biri olmasından dolayı. Büyük kalçalar güzel gelir çünkü büyük kalça demek ben senin çocuğunu doğurabilirim demek. Pelvis yani kalça kemiği ne kadar küçükse bu çocuk doğarken o kadar çok zorluk yaşar. Bu da çocuğun doğamaması veya doğduktan sonra hayatını idame ettirirken çeşitli zorluklarla karşılaşabilmesi anlamına gelir. Bu nedenle daha büyük kalça daha büyük doğurganlık demek ve bu da evrimsel olarak insanların gözünde karşıdaki karakterin veya insanın çekiciliğini arttıran bir özellik. Bunun aynısı göğüsler için de geçerli. Büyük göğüsler ben senin çocuğunu besleyebilirim. Aynı şekilde herhangi bir kıtlık durumunda vücudumda normaldeki bir kadına göre çok daha fazla yağ var. Daha fazla hayatta kalabilirim mesajı verdiği için bu özellikler de aynı şekilde insana çekici gelen özellikler arasında. Bunları da alıp gene anime karakterlerine koyduğunda bu hiperrealistik özellikler yine insanlara çekici geliyor. Sonuçta beyniniz gerçek ve çizim arasındaki farkı ayırt etmeksizin bulduğu bütün kusurları kapatır. Karşınızdaki anime karakterine kendi kafanızdaki ideal insan, ideal kadın imajını yükler ve size göre tam anlamıyla arzu ettiğiniz bir karakter personası oluşturur. Bunun üstüne bu karakterin tasarımından gelen belli başlı özellikleri sizde bu karaktere duyduğunuz sevgiyi bir kat daha pekiştirir ve ayrıca bu karakterlerin gerçek dünyadaki kusurlarından arındırılmış olması da bu işin en son cilasını atar, parlatır, gönderir. Kısacası bir anime kızına karşı gösterdiğiniz ilgi, beyninizin mükemmel genetik ve doğurganlık sinyallerine karşı gösterdiği bir tepkiden ibarettir. Evrimsel açıdan hayatta kalma içgüdünüzün bir uzantısıdır. Çünkü çizim de olsa beyin kendine çekici gelen sinyalleri tanır ve ona yönelmeye çalışır. Kapatmadan önce burada bilimsel bir dipnot geçeyim. Beyniniz genel olarak gerçek ve kurgu arasında herhangi bir ayrım yapmaz. Çünkü kurgu dediğiniz şey aslında insanların beynine, daha doğrusu görsel kurgu dediğiniz şey aslında insanların beynine şunun şurasında neredeyse yaklaşık son 50 yıldır hitap eden bir şey. Bunun öncesindeki yaklaşık 1 milyon yılda insanlar karşılarında izledikleri ve gerçek olmayan bir şeyin varlığından kesinlikle haberdar değildi. Bu durumda insanların izlediği her şey aslında onların beyinlerinde gerçekmiş gibi algılanıyor. Biraz daha bilimsel konuşacak olursam, yapılan nörolojik çalışmalara göre bir karakter ister gerçek olsun ister hayali olsun beynindeki duygu merkezi, yani amigdala, adını söyleyemediğim cartcurt korteksler bu karakterleri gördüğünde aynı şekilde tepki veriyor. Bu nedenle herhangi bir anime karakterinin fiziksel veya duygusal sinyallerine beyniniz bu karakterin gerçek olmasıyla aynı şekilde tepkiler verebilir. Ya da başka bir tabirle beyniniz için önemli olan gerçeklik değil, beyninizin o gerçekliği nasıl algıladığıdır.